Sonunda oldu diyorsun ha babamın oğlu.
Vallahi Salih daha ne isterim ki? Bundan sonra artık kahvenin camını top oynayan çocuklar kırsın sadece.
Son bir kurşun. Son bir kurşun kaldı.
Nedim Bey'i de kaybettik. Bir şey yapmayacak mıyız?
Biz değil. O yapacak.
Her zamanki gibi. Kaldığımız yerden, eski günlerdeki gibi.
Abim!
Medet, kaldığımız yer burası olmasa olur mu? Ha?
Kökünde kan olana dalında kan olur.